Saatine devam ediyoruz. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Aydın Milletvekili Metin Lütfi Baydar'dı. Ee, olayları değerlendiriyorduk, protestoları e, konuşuyorduk. Linç girişimine gelmişti sıra. Rize'de e, yaşanan olaydan sizi bir şekilde e, aramalarıyla haberdar olduğunuzu ancak yetkililere e, ulaşamadığınızı ki bunu da sık sık yaşadığınızı söylediniz. Ee, sizin Rize'de yaşananlarla ilgili görüşünüz nedir? Bir taraftan hani sağduyu çağrısını herkes yapıyor ama kışkırtma da mı acaba farkında olarak ya da olmayarak e, gündemde?
Rize Belediye Başkanı sağduyulu davrandı. Onu gerçekten tüm e, medyadaki arkadaşlar da takdir ettiler. Biz de takdir ediyoruz. Yani olayların çıkması, insanların yara bere içerisinde olması bizi mutlu eden bir sonuç değil. E, zaten e, bu Gezi Parkı olayları da yani böyle bir yıkıp yakmadan ziyade e, temel olarak bir e, insanların kendi görüşlerini ifade edebilme isteği. Ancak tabii polis buna karşılık bir eylem koyduğu andan itibaren e, insanlar da o öfke psikolojisi gereğince e, bazı özellikle e, yani kendilerine bu baskıyı yaptıklarını hissettikleri insanları hatırlatan ve içeren şeyleri yakıp yıkıyorlar. Öyle bakmak lazım. Mesela geçen akşam e, gecenin ilerleyen saatlerinde böyle iki gibi falan dolanıyorum Kızılay Sıhhiye. Mesela e, bütün e, otobüs duraklarındaki o reklam panoları e, ve Garanti Bankası e, şey olmuş, yani ciddi camları kırılmış, hasar görmüş.
Camları kırılmış vaziyette.
Ama Atatürk duruyor. Tam Sıhhiye'deki Atatürk'e hiç toz konmamış. Demek ki herhangi bir yani e, bunun esasında çok önemli bir mesajı da var. E, yaptığınız her türlü değişikliğin, yaptığınız, kentte yaptığınız şeylerin böyle insanların gözünün içine sokarcasına her beş metrede bir reklam koyarak e, bu derece insanları rahatsız edecek tarzda her yere işte Ankara Büyükşehir Belediyesi reklam panosu diye yazarak insanların içinin gözüne sokmaya çalışırsanız onlar da bir öfke patlaması sırasında onlar da sizin bunu gözünüze sokmaya çalışıyorlar. Yani bu öfkenin karşılıklı olarak anlaşılması gerektiğini düşünüyorum.
Yani kamusal alan e, insanların özel alanına <laughs> girmemeli ya da e, sadece Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir kamusal alan değil, o bir genel kamusal alan gerçek anlamda olmalı.
Kamusal alanları bu derece, ha, e, bu derece ya böyle kamusal alanlar alanmış gibi algılattırılıyor. Yani beş metrede bir durakta bir resim, orada bir böyle devamlı dönen bir şey falan. Yani e, yurt dışına gittiğiniz zaman böyle insanların kamusal alanlarda daha rahat olduğunu, her yerin reklam olmadığını, o yolların bir kimliği olduğunu, o yerlerde olan insanların da yürürken hani e, reklam anlamında da ancak belirli aralıklarla rahatsız edilmesi gerektiğini düşünmek lazım.
Zaten
Ama sen burnunun dibine on metrede bir pano koyarsan o bir öfke patlaması sırasında on metrede bir de senin burnunun dibini kırar bu şekilde. Yani bunun böyle algılanması gerekiyor. Muhtemelen yani e, belediyecilik yapan arkadaşlarımızın e, bundan çıkaracağı dersler olduğunu düşünüyorum. Yani öyle bakmak lazım.
Yani sosyolojik danışma alırlarsa eğer, sosyolojik danışma hizmeti belki olabilir, umarız.
Ya insanı tabii ya daha bu kadar rahatsız edilmemesi lazım.
Çünkü kent Kızılay'ın zaten meydan e, denilecek bir yanı kalmadı. Orası bir e, otoyol gibi zaten çok hızlı bir şekilde e, kente giriliyor. İnsanların yürüyebileceği, işte oturabileceği, dinleyebileceği alanlar çok sınırlı kent merkezi olmasına karşın Kızılay'ın merkezinde. Zaten e, miting ya da orada gösteri yapılmaya çalışılırken de yolun ortasında yolu kapatmak durumunda kalıyorlar. Ama söylemiş olduğunuz çok doğru. Ee, Bir kent, dinlenme, rahatlama e, alanından çok insanların tüketici olarak görüldüğü, sürekli mesajlara maruz kaldığı, hani nasıl cep telefonundan bir reklam mesajı gelince rahatsız oluyorsunuz.
Efendim insanın yürüme olarak bile yani
İlginç bir bakış açısı ve do- doğru.
yani şimdi bakın Kızılay'daki yollara bakın. Ya devamlı reklam panoları. Ya insanlar şöyle bir rahat rahat yürüsünler. Bu yok. Yani e, şimdi e, bu kadar yıldır Ankara Büyükşehir Belediyesi mesela Sayın Melih Bey yönetiyor. E, işte birçok yollar, köprüler, alt geçitler, üst geçitler yapılıyor. Ama e, Ankara ruhunu kaybetti. Yani Ankara'nın böyle bir e, temel kültürel kimlik açısından e, insanlara verdiği bir ruh vardı. O yok yani. Böyle her yere bina yapmakla, her yere yol yapmakla, her yere alt geçit, üst geçit yapmakla kent olunmuyor. Başka şeyler de gerekli kent olmak için. Yani insanların yürüdüğü zaman kendini rahat, özgür hissettikleri kent sokaklarına, kent meydanlarına ihtiyacımız var. Sadece Ankara'nın belirli alanlarına göl yapıp bilmem neler yapıp işte harikalar dünyası falan gibi şeyler yapmakla da olmuyor. İnsanlar oralara gitmeden de bu yaşadıkları kent içerisinde kendilerini mutlu hissedebilmeliler. Onu yapmıyoruz biz ama
Evet, daha çok o araç sürücülerine yönelik tasarımlar var.
yani hafta sonu piknik anlamında şeyler yapılıyor. Yani yürüyen insanın, yürüyen insanın devamlı bu alanları kullanan insanların da mutlu olmasının, o ortalama yolda yürüyen vatandaşımızın, otobüse binen vatandaşımızın da mutluluğunun düşünmesi lazım kent yaşamında.
İnsanlara, yaya. Sayın Baydar, nereden nereye geldik diyeceğim. Yani e, bir işte neye direniyorlar, ne istiyorlar? Hani mesajı aldık almadık tartışması var ya, yani her şey bunun içinde artık e, bir birikmişlik olduğundan e, herkes bahsediyor.
Evet, mesaj bu esasında.
E, Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün de söylediği e, zaten buydu. İşte bir biriken bir tepki, e, uzun süreli bir iktidara ve birçok yanlış uygulama. E, Burada kent tasarımından, kent meydanından, reklam panolarından, bir birey değil tüketici olarak sürekli görülmekten tutun, e, yeşil özlemi, kürtaj tepkisi,
Hayır, vatandaş değil, müşteri olarak görüyor.
Yani hükümet ve belediyeler, A K P'nin anlayışı şu.
Evet.
Sizi devamlı müşteri olarak görüyor. Ben senden hani hem vergi olarak müşteri olarak görüyor, hem verginin ötesinde e, senden ne kazanabilirim, ne yapabilirim, seni acaba nasıl oya döndürebilirim olarak da bir müşteri olarak görüyor. Seni bir birey olarak algılamıyor. Ya senin de bir kendine ait bir yaşamın var. Sen de yolda yürürken yani sağda solda herhangi bir reklam panosuna çarpmadan yürümek istiyorsun. Yani bunu görmüyor. Ya da gittiğin yerde bir şöyle oturup nefes alacağın bir o kadar kent sıkışıklığının içerisinde birkaç ağaç alanının olmasını, bir oturulacak birkaç bank olmasını e, çok görüyor vatandaşa. O yüzden e, işte bu A K P'nin e, zaten bu dediğimiz Y kuşağının esas karşı çıkışı, sosyal medyadaki karşı çıkışı da bu. Diyor ki kardeşim benim yaşamıma bu kadar müdahil olma. Ya bırak her tarafı neydi ne oldu neydi ne oldu diye Ankara'da İstanbul'da işte bak böyleydi böyle oldu böyleydi. Ya bırak onu görüyor zaten vatandaş ama bu kadar gözüne sokar tarzda bunu yaparsan, ben yerel seçimleri çok merak ediyorum. Bu kadar gözüne sokulup işte bak neydi şöyleydi, bu kadar inşaat yaptık, şu kadar bilmem ne yaptık diye, bu kadar şunu yaptık diye ortaya çıkacakların acaba e, halk tarafından, özellikle bu kuşak tarafından nasıl değerlendirileceğini çok merak ediyorum. Yani önümüzdeki seçimlerin enteresan, yerel seçimlerin enteresan sürpriz sonuçlara gebe olduğunu görüyorum. Yani bu kuşak, e, bu kuşak siyasetçilerin çok iyi algılaması gereken bu kuşak bu derece yaşam alanlarına, senin nasıl yaşayacağına e, bu derece müdahale edilmesini istemiyor. Göstermelik kent konseyleri var. Bana söyler misiniz ya bir tane hangi kent konseyi kararına göre bir belediye başkanı davranmıştır Türkiye'de? Siyaset üstü konuşuyorum burada. Kent konseyleri yapılıyor. İşte göstermelik olarak efendim yani ha, hangi ankete uymuş Ankara Büyükşehir Belediyesi?
Ankara Büyükşehir Belediyesi anketler yapıyor zaman zaman ama çok hatırlamıyorum ne yaptığını.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızın tek derdi var. Bir dahaki dönem e, yine belediye başkanı olup Ankara'yı yönetmek, şey yapmak. İşte e, bu alanları planlarken, şey yaparken, şimdi mesela bakıyorsunuz yeni yollar açılıyor. Önce reklam panoları konuluyor. Ya bırak reklam panosunu, yani tamam alttan kablosunu döşe falan ama insanların gözüne de reklam panosunu sokma ya. Her yer reklam panosu, her yer reklam panosu. Yani bunlardan da insanlar sıkıldı. Bu derece e, şey olmaktan da sıkıldı. E, daha naif insanlar, daha naif, daha böyle sakin olacağı, daha yürürken kendisini mutlu hissedeceği, sosyal medyada eğlenebileceği e, bir şey olarak da gördü. Mesela e, bir eğlence olarak da görüyor esasında bu tepkiyi halkımız, bu kuşak bir eğlence haline getirdi.
Halk yürürken ne kadar mutlu olduğunu görmüyor musunuz televizyonlarda? Tepkisini koyarken bile yani gaz atıyorlar, gülüyor halk. Yani neden? Çünkü diyor ki ilk defa ben bana diretilen, bana dayatılan bu hayatın karşısında ben de varım kardeşim ya. Ben de böyle yaşamak istiyorum. Ne atarsan at diyor. Gaz, istediğin kadar gaz at ama ben yürüyeceğim diyor. Tenceresiyle tavasıyla yola çıkıyor. Bunun doğru algılanması lazım.
Evet, bir korku eşiği e, sanırız aşıldı gerçekten.
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Aşıldı.
Küçük yaştaki e, insanların, işte gençlerin, liseli gençlerin bir kısmı çocuk denilebilecek yaşta, çoğu genç, e, oralarda olması e, bunu gösteriyor gerçekten.
Liseli gençler, liseli gençler.
Ama e, yine de provokasyona gelmeyip e, haklı bir şekilde mücadeleye devam etmeleri tabii ki e, tavsiye edilen bir şey. Peki son iki üç dakikaya girdik. Anlamak lazım. Hem bu mesajlarını onların e, almak lazım. Hem sosyal medya, işte teknolojiyle onların uyumuna bizim de uyum göstermemiz lazım diyorsunuz. Ama bir taraftan da sosyal medya mesajları nedeniyle gözaltılar var. Son olarak isterseniz birkaç dakika bunu ayıralım. İzmir'deki gözaltıları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi hükümet elinde olsa bu Minority Report diye bir azınlık raporu diye bir film vardı seyrettiyseniz.
Evet.
İnsanların düşüncelerini okuyup sen benim hakkımda kötü düşünüyorsun, git içeride yat diyecek duruma kadar götürecek işi. Yani hükümetin elinde olsa bunu yapacak. Diyecek ki sen bak benim için iyi düşünmüyorsun, sen darbe yapacaksın, sen şunu yapacaksın, sen bunu yapacaksın diye insanlarda potansiyel suç tehlikesi görüp içeri atacak. Hükümet böyle bir anlayışla halka bakıyor. Olmaz kardeşim. Halkı bu derece düşünce anlamında kalıplayamazsın. İlla böyle düşüneceksin, böyle yapacaksın diyemezsin. Ya Twitter'ı adam bir eğlence olarak da kullanıyor. Facebook'u bir eğlence. Ki Facebook, Twitter dünyanın en büyük devleti oldu. Yani birbirini hiç görmemiş insanların e, ortak olarak hareket ettiği yeni bir e, önümüzdeki on yıl içerisinde e, bekliyorum. Yani geçmiş yüz yılda yapılanların on katının önümüzdeki on yıllık dekatta olacağını görüyorum. Bir bildiğim adam olarak görüyorum. Bu hızlı inovasyon ilerlemesine ne yazık ki A K P'nin o hükümet etme, yönetme anlayışı artık dar gelmektedir. Yani memleket bu kalıbı kırmak istemektedir. Daha özgür, daha e, insanların kendilerini geliştirmelerine müsaade eden, e, insanların kendi fikirlerini söylemelerine müsaade eden, insanlara yaşam dayatmayan bir anlayışı bu halk e, siyasi partilere rağmen bile bir şekilde kuracak. Yeni bir örgütlenme modeline doğru gitti çünkü. Siyasi partiler de kendilerini buna göre bir ayar vermek durumunda görecekler.
Evet.
Bu kırılmayı çok iyi algılamamız lazım. Bundan çok olumlu dersler çıkarmamız lazım.
Bizim için bir tane Türkiye var. E, bu Türkiye hepimizin, e, bu Türkiye'de siyaset yapmanın, e, bu Türkiye'de yaşamanın, vatandaş olarak yaşamanın e, mutluluğunu tatmak, e, bu tadı hep beraber yaşamak istiyoruz. Biz de farklı şeyler düşünmüyoruz ama özellikle bunun sorumlusu olan yöneticilerin bunlardan çok olumlu dersler çıkaracağını e, sanıyorum diyerek umudumu korumak istiyorum.
Evet, e, bekliyoruz. E, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Güzel bir program oldu.
Sağ olun.
E, çünkü gerçekten arka planına e, bakmak lazım. E, bakalım Başbakan Erdoğan e, yurt dışındayken biraz daha dışarıdan e, bakabildi mi? Nasıl değerlendirdi? Hükümetten bundan sonra nasıl bir adım gelecek? Merakla bekleniyor gerçekten. Ee, akşam saatlerinde o açıklamaları da göreceğiz. Diyelim programı da böyle noktalayalım. Evet değerli izleyenler, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın farklı konu ve konuklarla yine karşınızdayız.